La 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 la. Şimdi çay saati.
Evet, bütün malzemeleri koydum. Şimdi çırpabilirim.
Merhaba efendim.
Ha? Ah, merhaba Tom.
Chelsea ile oyun oynayabilir miyim?
Tabii, yukarıda çizgi film izliyor.
Teşekkürler. Merhaba Chelsea. Ah, merhaba Tom. Hadi beraber oyun oynayalım. Olur. Ben evcilik oynuyorum, çay saati. İstersen katılabilirsin. Çay saati mi? Ben top oynarız diye düşünmüştüm. İyi ama nasıl oynayacağız ki? Bak şimdi bu pufu böyle ittiririm. Buradan burası kale olur. Sen de bana şut çekersin, olmaz mı? Tamam. Ben de şu sehpayı kaydırayım şöyle. Yer açılsın. Heh. Tamam, hazırım. Hadi at bakalım. Şimdi atıyorum. Hop. <laughs> Kız gibi attın. <laughs> Çekil, sıra bende şimdi. Bak nasıl atacağım. Kız gibi mi attım? Ben zaten kızım. Öyle demek istemedim. Yani güçlü atacaksın. Bak şimdi. Hop. Eyvah!
O ses neydi? Çocuklar.
Çabuk çabuk kaldıralım. Çalışıyor mu? Bilmiyorum. Çocuklar?
Evet.
Efendim?
Her şey yolunda mı? Ne saklıyorsunuz? Çekilin bakayım oradan.
Yanlışlıkla top geldi. Ama sen tutamadın. Sen de bana kız gibi atıyorsun dedin. <laughs>
Salonun ortasında top oynayıp televizyonumu kırdınız.
Evet. Özür dileriz.
Tom, sanırım bugünlük bu kadar yeter. Evine gitsen iyi olacak tatlım.
Özür dilerim efendim. Ben ne yapayım?
Chelsea odana.
Tamam.
Of, ekranı tamamıyla kırılmış. Tamir edilecek gibi değil. Yeni bir televizyon almak gerek. Of.
Hı? Evet hanımefendi. Tam da istediğiniz gibi yerden yüksekte duvara sıkıca monteledim efendim. Arkasındaki teleskopik bu kol sayesinde televizyonunuzu istediğiniz gibi şekil verip böyle izleyebilirsiniz efendim.
Çok teşekkür ederiz beyefendi. Yeni televizyonumuz buradayken biraz daha dikkatli olacağız, değil mi tatlım?
Evet.
Harika.
Yeni televizyonunuzda iyi seyirler efendim. Geçmiş olsun bu arada.
Eskisinden daha büyük ekran güzel oldu. Evet Chelsea'ciğim, diyorum acaba şuradaki tekli koltuğu buraya mı çeksek?
Ha? Olur.
Bebeğim uzaklaş, ben şunu dikkatlice bir çekeyim. Şöyle köşeye. Hop. Sanırım oldu. Au!
Bir şey oldu mu?
İyiyim iyiyim tatlım, bir şey yok. Ama en azından televizyon sağlam ve iyi yerdeymiş. Bunu anlamış olduk. <laughs>